Hepinize merhabalar. Önemli bir konuyu konuşacağız. Asgari ücret 2021'de ne olacak sorusu sıkça sorulmaya başlandı. Yılın da son günlerine geldikçe bu sorunun cevabı aranıyor. Asgari ücrete ilişkin son dakika gelişmelerini videonun içeriğinde bulabileceksiniz. Hemen vakit kaybetmeden videomuza geçelim. 2021 yılında değerli dostlarım asgari ücret son yapılan toplantıda, yani bugün 22 Aralık 2020 günü yapılan toplantıda 2792 TL olarak belirlenmesi istendi. Bunu kim talep ediyor? Bunu Türkiye İstatistik Kurumu kendi yaptığı araştırma sonucunda asgari ücretin 2792 lira olması gerektiği görüşünü sunmuştur. Hemen belirtmekte fayda var. Asgari ücret komisyonu 4 kere toplanır ve 4. toplantının sonunda kesin karar çıkar. Büyük o karar kesinleşir. Dolayısıyla bu toplantı henüz 3. toplantıydı. Bir sonraki toplantı daha yapılacak. O konuya da geleceğiz. Bugün 22 Aralık günü ve 3. toplantı yapıldı. 3. toplantının sonucunda Türkiye İstatistik Kurumu bir karar yayımladı ve bu karara göre geçim tutarının, asgari geçim tutarının ağır işlerde çalışanlar için 2792 lira, orta nitelikteki işlerde çalışanlar için 2507 lira, hafif işlerde çalışanlar için ise 2339 lira olarak hesapladığını açıkladı. Türkiye İstatistik Kurumu Asgari Ücret Komisyonu toplantısında önemli bir yere sahip. Çünkü ülke içerisinde asgari geçimin kaç TL olduğunu hesaplayan kuruluştur. Bildiğiniz üzere veya haberlerde gördüyseniz birçok sendika, birçok kuruluş asgari ücretin en az minimum 3000 TL tutarına çekilmesi gerektiği görüşünü bildirmişti. Ama Türkiye İstatistik Kurumu ve devletin diğer kurumları bir hesaplamayla birlikte bunun orta yolunu bulacakları görüşünceler. Dolayısıyla bugünkü toplantı önemli. Toplam 4 toplantı yapılacak. 22 Aralık 2020 günü de üçüncüsü gerçekleşti. Evet, dördüncü toplantıda, yani son toplantıda Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda gerçekleşecek. Bu toplantıda artık çıkacak karar değerli dostlarım 2021'deki asgari ücret tutarını belirliyor. Milyonlarca insanın merakla beklediği bir tutar değerli dostlarım. Ben 24 Aralık'la 30 Aralık tarihleri arasında bunun netleşeceği görüşündeydim ama bu toplantılar biraz ertelendiği için 28 ile 30 Aralık tarihleri arasında açıklama gelecek. Zaten yılın son günleri oluyor artık. Açıklamakta zorundalar. 2792 lira önemli bir rakam.
Bu rakamın, bu sayının biraz daha üzerine çıkılırsa bence orta yol bulunacak ve 2800'lerin 2810-2820 arasında bir asgari ücretle arkadaşlar 2021 yılında çalışmalara devam edilecek. Evet, umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Bunun gibi bazı gündemdeki önemli hususları tartışıyoruz. Eğitimle ilgili hususları sizlere bildiriyorum. Eğer kanalımı beğenir ve abone olursanız çok da memnun olurum değerli dostlarım. Hepinize şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Asgari ücret komisyonunda yapılan son toplantıda çıkacak rakamı da yine ilk sizlere ben bildirmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, umarım kanala abone de olursunuz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. İyi günler dilerim.